Edirne'de yaşayan 80 yaşındaki Şevki Kılıç yani profesör amca 3. üniversitesini kazandı. Hayalini kurduğu arkeoloji bölümüne yerleşti. Hevesi ve azmiyle gençlere taş çıkartan Kılıç bazı tavsiyelerde de bulundu.
Tek tercihle arkeoloji kaydımı yaptırdım.
Ailesini hurdacılık yaparak geçindirdi. 80 yaşında iki üniversite bitirdi. Üçüncüyü okumak için sınava girip ilk tercihine yerleşti. Edirne'de yaşıyor Şevki Kılıç. Namı diğer profesör amca. Bu lakabı emeğiyle aldı. Okuma azmiyle örnek oldu.
Her gece 100-200 sayfa kitap okuyorum. Son yıllarda teknolojinin ilerlemesiyle gençlerden bilgisayar ve yabancı dil bakımından geri kalmış bulunuyorum. Ama diğer konularda ben de kendimi yetiştirdim. Benim de gayet güzel Osmanlıca okumam var.
Sınavda 249 puan alan Şevki Kılıç, Trakya Üniversitesi Arkeoloji bölümünü kazandı. Kayıt yaptırırken mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Tek tercihle arkeoloji kaydımı yaptırdım.
Şevki Kılıç'ın şimdiki hedefi dergi çıkartmak.
Daha önce de 2019 yılında 3 yılda tarih bölümünü bitirmiştim. Dijital bir gazete çıkarmayı düşünüyoruz arkadaşlarla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.